Mustafa Erden Yıldızdağ tarafından sunulacak. İzogeometrik sonlu elemanlar metodunun dairesel silindirik yapıların serbest titreşim problemlerine uygulanması. Evet, merakla beklediğim paperlardan bir tanesi.
Biz de o yüzden sizle paylaştık oturumumuzu. Dedim çok güzel katkılar yapacaktır. <laughs>
Evet, Erden Bey, devam edebilirsiniz.
Herkese merhaba, ben Erden Yıldızdağ. İstanbul Teknik Üniversitesi Gemi İnşaatı ve Deniz Bilimleri Fakültesi öğretim üyesiyim. Bugün sizlere izogeometrik sonlu elemanlar metodunun dairesel silindirik yapıların serbest titreşim problemleri uygulanması adlı sunumu sunacağım. Sunumumun içeriğine bakarsak, öncelikle izogeometrik analiz ve çalışmanın amacını kapsayan bir girişle başlayacağım. Daha sonra matematik model ve sayısal çalışmayı sunduktan sonra sonuçlar ile sunumumu kapatacağım. İzogeometrik analiz veya kısaca İGA aslında ana fikri daha önceki yıllarda irdelenmiş bir yöntem. Fakat yöntem ismini ve popülerliğini 2005 yılında kazanıyor ve o yıldan itibaren birçok mühendislik probleminde uygulanıyor. İGA'nın arkasında yatan temel fikir, bilgisayar destekli tasarım modellerini doğrudan sonlu elemanlar analizlerinde kullanmak. Yani bunu biraz daha açmak istersek, mühendislik süreçleri design ve analiz gibi önemli adımlara sahip. Örneğin siz dizayn ettiğiniz bir yapıyı analiz etmek istiyorsanız kullandığınız design platformundan analiz platformuna geçmeniz gerekiyor. Bunun da temel sebebi bilgisayar destekli tasarım programları ile sonlu elemanlar programları farklı geometrik tanımlar kullanıyor. Yani dolayısıyla birbiri arasına geçerken import dediğimiz veya içe aktarma Türkçesiyle gerçekleştirmemiz gereken bir işlem var. Tabii basit geometriler için bu işlem fazlasıyla kolay. Fakat geometrideki kompleksite arttıkça, yani gemi yapıları da aslında buna güzel bir örnek. Dolayısıyla bu export işlemi bazen sorunlu hale gelebiliyor. Hatta bazen sonlu elemanlar paket programları içerisinde belki de tekrardan yapıyı tanımlamanız gerekiyor. Dolayısıyla İGA bu import işlemini ortadan kaldıran bir yaklaşıma sahip. Peki bunu nasıl yapıyor derseniz, İGA şekil fonksiyonu olarak bilgisayar destekli tasarım modellerinin oluşturulması için kullanılan uniform olmayan oransal B eğrilerini, kısaca NURBS diye adlandırıyoruz, sonlu eleman analizlerinde kullanarak bilgisayar destekli tasarım ve sonlu elemanlar analiz süreçlerini tek bir platformda birleştiriyor. Ana fikir bu. Örnek vermek gerekirse bir bilgisayar destekli tasarım programında sol taraftaki eğriyi çizerseniz aslında program içerisinde siz kontrol noktalarını tanımlıyorsunuz. Ama aslında arka planda bu eğriyi tanımlayan şekil fonksiyonları var. Sağ tarafta gördüğünüzde bu eğrinin, soldaki eğrinin şekil fonksiyonları. Bu üçüncü dereceden bir NURBS eğrisi ve 7 adet şekil fonksiyonuna sahip.
Dolayısıyla ana fikir İGA için bu sağda gördüğünüz şekil fonksiyonları aynı zamanda sonlu elemanlar analizinde de kullanmak. Dolayısıyla buradan da şuna varmak istiyorum. Design sürecinde aslında sonlu elemanlar için de yapıyı hazırlamamız gerekiyor. Yani eleman sayısını ve elemanların mertebesini bu aşamada belirliyoruz. Aslında sağ üst tarafta daha güzel bir örnek var. Bir NURBS yüzeyini görüyorsunuz ve bu yüzey 4 tane elemana sahip ve bu 4 elemanı aslında kırmızıyla gösterilen kontrol noktaları 5x5 25 adet kontrol noktası kontrol etmekte. Bu çalışmanın amacına gelirsek, İGA'nın özellikle yüksek eğriliğe sahip kabuk yapıların serbest titreşim analizleri için nasıl uygulanması gerektiğini irdelemeye çalışıyorum bu çalışmada. Zaten sonuçlar kısmında da neden bu problemi seçtiğimi daha iyi anlatabileceğim. Bu çalışmayı yapabilmek için literatürde bulunan bir izogeometrik kabuk formülasyonu adapte edilmiştir. Sayısal çalışmada farklı eleman sayıları ve eleman mertebeleriyle bir yakınsaklık analizi gerçekleştirilerek yapının dinamik karakteristikleri incelenmiştir. Bir de bunun yanında problem klasik sonlu elemanlar analizi ile çözülmüş ve sonuçlar İGA sonuçlarıyla karşılaştırılmıştır. Matematik modele bakarsak serbest titreşim problemleri için zaten bilinen bir formülasyona sahibiz. Yapısal sönüm ve herhangi bir dış kuvvet etkisinde olmayan ayrıklaştırılmış bir sistem için birinci denklemdeki denklem takımını elde ediyoruz. Burada M ve K ile gösterilen matrisler sırasıyla kütle ve katılık matrisleri, U ise yer değiştirme vektörünü temsil etmekte. Yapının harmonik titreşim yaptığı kabulü ile denklem 2'deki çözüm önerilir ve 3. ve 4. denklemlerde verilen klasik özdeğer problemini elde ederiz. Bu özdeğer problemin çözümü de bize yapının dinamik karakteristiklerini, yani doğal frekanslarını ve mod şekillerini verecektir. Tabii burada M ve K matrislerini biz sonlu elemanlar prosedürüyle hesap edeceğiz. Tabii kütle matrisi için çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Buradaki standart sonlu elemanlar formülasyonunu kullanacağız. Fakat katılık matrisi için literatürde yer alan Eçer ve diğerleri tarafından sunulmuş 2013 yılında bir lineer Kirchhoff-Love kabuk modeli bu çalışmada kullanılmıştır. Aslında Kirchhoff-Love kabuk teorisinin ana fikri şudur. Deforme olmamış konfigürasyonda yüzey direktör vektörü deforme olduktan sonra da yüzeye dik kalır. Biz bunu nasıl sağlıyoruz? İlk verilen denklemde bir rotasyon vektörüyle, büyük fi ile gösterilen bir rotasyon vektörüyle bu şartı sağlayabiliriz. Burada rotasyon vektörünün içerisinde yer alan fi1 ve fi2 aslında A1, büyük A1 ve büyük A2 ile gösterilen kovaryant baz vektörleri etrafındaki dönmelerdir. Buradan da bu basit tanımla birlikte yer değiştirmeye geçeriz. Yer değiştirmeden de zaten birim şekil değiştirmeleri hesap ederiz. Buradaki birim şekil değiştirme formülleri sonlu elemanlar prosedürü içerisinde hesap edilecektir. Dolayısıyla bu şekilde katılık matrisini tanımlayabiliriz. Sayısal çalışmaya bakarsak, aslında burada daha önceki yıllarda deneysel ve nümerik olarak çalışılmış bir silindiri ele aldım. Silindirin boyu 1.284 metre, çapı 36 santim ve cidar kalınlığı da 3 milimetre. Silindirin malzeme özellikleri ise elastisite modülü 200 gigapascal, Poisson oranı 0.29 ve yoğunluk da 7900 kilogram bölü metreküp olarak alınmıştır. Sağ tarafta da aslında Rhino'da oluşturduğum bir silindir geometrisi görüyorsunuz. Yakınsaklık analizi için sayısal simülasyonlar oluşturulan ağ yapısında kullanılan eleman derecesine göre 3 gruba ayrılmıştır. Yani burada eleman mertebesini aslında bahsediyorum. Yani birinci grupta ikinci dereceden NURBS yüzeyleri kullanılmıştır. İkinci grupta üçüncü dereceden NURBS yüzeyleri, son grupta ise dördüncü dereceden NURBS yüzeyleri kullanılmıştır. Ve her grupta ayrıklaştırma sırasıyla 288, 648 ve 1152 eleman olarak belirlenmiştir. Dolayısıyla toplamda 9 farklı simülasyon bu yakınsaklık analizi için gerçekleştirilmiştir. Bu bahsettiğimiz ağ yapıları Rhino ile oluşturuluyor ve yazdığım kod Rhino ile birlikte çalışan ufak bir arayüze sahip. Dolayısıyla Rhino'da ağ yapısını belirledikten sonra direkt kodla birlikte çalışarak analizleri gerçekleştiriyor. İGA tabanlı çözümün doğruluğunu ve uygulanabilirliğini göstermek için silindir dinamik karakteristikleri aynı zamanda bir sonlu elemanlar paket programı ANSYS ile incelenmiş ve sonuçlar İGA sonuçlarıyla karşılaştırılmıştır. Şimdi birinci gruptaki yakınsaklık analizine bakarsak sadece ikinci dereceden NURBS yüzeyleri kullandık.
İkinci, üçüncü ve dördüncü kolona bakarsak aslında IGA'yı kendi içerisindeki yakınsaklığını değerlendirebiliriz. Son kolonda da zaten ANSYS sonuçlarını görüyorsunuz. Burada aslında dikkat çekmek istediğim nokta, ikinci dereceden yüzeyler kullandığımız zaman yakınsaklık karakteristiği IGA için pek iyi durumda değil. Özellikle üçüncü ve dördüncü kolonu birbiriyle karşılaştırırsanız pek yakınsaklık var diyemiyoruz. Bir de bu sonuçları ANSYS ile karşılaştırdığımız zaman, yani dördüncü ile beşinci kolonu ciddi farklar söz konusu. Örneğin sondan bir önceki frekans değeri için fark %5'in üstünde. Burada ben sonuçları sadece ilk 8 frekansa yer verdim. Buradaki frekanslar da Hertz cinsinden verilmiş durumda. Dolayısıyla ikinci dereceden NURBS yüzeyleri kullanıyorsak aslında eleman sayısını daha da arttırmamız gerektiği burada söylenebilir. Ama eleman sayısını arttırmak yerine ikinci grupta ne yapıyoruz? Eleman mertebesini, derecesini arttırıyoruz ve üçüncü dereceden NURBS yüzeyleri kullanarak bu hesapları tekrar ediyoruz. Yine 288, 648 ve 1152 eleman ile. Buradaki yakınsaklık karakteristiğine baktığımız zaman IGA kendi içerisinde gayet iyi sonuç vermekte. ANSYS ile karşılaştırınca da farklar %1'in altında. Hatta şunu da söyleyebiliriz. 288 elemanla bile gayet iyi sonuçlar alabiliyoruz. Dolayısıyla mertebeyi artırmak ciddi anlamda sonuçlara bir iyileştirme getiriyor. Burada sadece en büyük fark son frekansta ama o da hala %1'in altında. Son grup yakınsaklık analizinde ise zaten dördüncü dereceden NURBS yüzeyleri kullandım. Burada sonuçlar beklenildiği gibi daha da iyi gelmekte. Yani bir önceki gruba benzer bir sonuç elde ediyoruz. Peki doğal frekansları karşılaştırdık. Mod şekillerini de karşılaştıralım. Burada ilk 4 mod için mod şekillerini karşılaştırdım. Her bir mod için sol taraftaki IGA sonucu, sağ taraftaki ise ANSYS ile elde edilen sonuçlar. Burada görüldüğü gibi sonuçlar gayet uyumlu. Dolayısıyla şekiller de frekanslar gibi uyumlu diyebiliriz. Sonuçlara gelirsek bu çalışmada izogeometrik sonlu elemanlar metodunun dairesel silindirik kabuklarının serbest titreşim analizine uygulanışı irdelenmiştir. Yürütülen yakınsaklık analizi ile adapte edilen kabuk modeline göre ikinci dereceden IGA çözümünün doğru sonuç vermesi için sık elemanlı bir ağ yapısına ihtiyaç duyduğu gösterilmiştir. Aslında bu çalışmadaki, yani bu çalışmayı sunmamdaki ana sebeplerden bir tanesi de bu. Kullandığım bu modelde daha önceki çalışmalarımda rastladığım bir problemdi. İkinci dereceden eleman kullanınca Ciddi problemler yaşamıştım. Literatüre baktığımız zaman da özellikle dinamik problemler İGA ile fazla çalışılmıyor. Özellikle eğriliğin fazla olduğu yapılar için. Dolayısıyla ben de böyle bir çalışmayla en azından tecrübemi paylaşmak istedim. Vermek istediğim ana fikir bu çalışmada bu. Bu tip yapıların serbest titreşim analizinde izogeometrik yaklaşım kullanılacak ise kullanılan eleman derecesinin en az 3 olması gerektiği gözlemlenmiştir. Tabii burada bir şeyin altını çizmek gerekiyor. Ben literatürde yer alan bir izogeometrik kabuk modeli kullandım. Kirchhoff-Love kabuk teorisine dayanan. Dolayısıyla aslında ileri çalışmalarda farklı kabuk modellerinde adapte edip dinamik problemlerdeki kullanılabilirliğini irdelemek gerekiyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Erdem Bey. Faydalı bir çalışma olmuş gibi gözüküyor. Başka soru yoksa ilk soruyu ben sormak isterim.
Hı hı.
Şimdi bu anladığım kadarıyla bu İGA metodunu göz önüne alaraktan bu geometriyi oluşturdunuz. Daha sonra da Kirchhoff'u elemanını kendiniz yazıp
Evet.
bunu çözdünüz ve ANSYS'le karşılaştırdınız. İkinci, üçüncü dereceden elemanlar.
Evet.
Peki ANSYS'in hangi elemanıyla karşılaştırdınız?
Shell 281.
281.
Evet.
Yani o da ikinci dereceden eleman.
O da ikinci dereceden, yani klasik sonlu elemanlar modelini düşünürse ikinci dereceden eleman atıyor.
Hı. Tamam. Şimdi o daha doğru olmuş orada karşılaştırmak. Şimdi benzer şey ANSYS içinde de mevcut. Onu denediniz mi? Polinom yani shape function'ların derecesini yükselterek de ANSYS içindeki değerleri de değiştirebiliyorsunuz elemanın.
O açıkçası denemediğim bir şey ama hani buradaki ANSYS sonuçları yakınsamış sonuçlar.
Hı.
Yani
Tamam, yani şimdi ANSYS'e yani ikincisi kullanmanız iyi olmuş çünkü o diğerlerinden biraz daha doğru verir. Burada hani 181'i ve 280'i kullanıp bir de polinom değerini değiştirirseniz yani 2 2 ile 3'ü 3 ile 4'ü 4 orduyla karşılaştırabilirsiniz. Belki daha hani daha birbiriyle karşılaştırılabilir sonuçlar verebilir. Sonuçta ANSYS de tamamıyla gerçek sonucu verecek diye bir şey yok.
tabii.
O da nümerik bir hesaplama yöntemi. Burada deneyler var mıydı elinizde?
Deneyler şöyle, deneyler daha önceki yayınlanmış makalemde zaten deneylerle de karşılaştırma yapmıştık.
Ya çünkü bu bilinen bir geometri, benzer geometri üzerinde ben de çalışmıştım. Bu çok <laughs> bilinen bir geometri. Yani bunun deneyleri de vardı. Bir yerlerde olması lazım.
Evet, 2020 senesinde yayınlanmış bir makalemizde zaten hem kuru hem de ıslak analizleri gerçekleştirdik.
Hı.
Yani Silindirin dolu olması durumunu da, suyla dolu olması durumunu da karşılaştırdık.
Yani evet, ben işte 2008'de bununla ilgili çalışma yapmıştım. Daha sonra 96'da bizim <laughs> Ahmet Hoca İTÜ'den o da benzer çalışmayı <laughs> yapmıştı. Yani aynı şey üzerinden.
Yok, zaten Ahmet Hoca'yla yaptık aynı şey.
Heh, tamam zaten. O zaman tamam, aynı şeyi konuşuyoruz zaten. Teşekkür ederim. Yani bu İGA değişik bir deneme olmuş. Yani bu kod geliştirmeniz de iyi olmuş. Elinize sağlık. Umarım devam edersiniz bu konuda çalışmaya. Ama ilk anlattığınız hani şeyden, modellemeden son elemanlara geçiş, o fazla idealist <laughs> olmuş. O hala <laughs> hayal yani, öyle bir şeyin gerçekleşmesi.
Yani tabii ama hala yani sonuçta İGA'nın böyle bir şeyi var, böyle bir platform sunabilir ama tabii ki hala problemler var.
Tabii. Ya ben de çalışırken çok karşılaşmıştım bu problemlerle. Çok vaktimiz olmadığı için çok detaya girmiyorum. Çünkü zaten 5 dakika geçmişiz süremizi. Hani asıl sorun burada modelin ne kadar düzgün yapıldı. Modeli yapan arkadaşın sonlu elemanları düşünerek yapmadığı için çelik modeliyle sonlu elemanlar modelini hiçbir zaman birleştiremiyorsun. Bunu yaptığını söyleyen programlar da yapamıyor. Birçok programı denemiştim. NAPA'sından tutun, Tribon'un hepsini zamanında uğraşmıştım, olmamıştı. Ama dediğim gibi modeli kuran, yapısal modeli kuran arkadaş, çelik modeli kuran arkadaş iyi düşünerek kurarsa büyük bir oranını çevirebiliyor. Dipnot olarak belirtmek istedim. Başka soru varsa alabiliriz.
Erden Bey'in yazılımla çalışması takdir edilecek bir konu. Çünkü ticari yazılımlarla sürekli değil mi, uğraşılıyor, ediliyor. Ama sizin de şimdi çerçevesini anlattığınız üzere yazılım ve modeli elden kendisi elinden geldiğince geliştirirse arkadaşlarımızın yazılım destekli diğer programlarda doğrulama, karşılaştırma için bir araç olarak fevkalade kullanırlar. Yazılımlara aynı zamanda proje destek kuruluşlarımızın da çok destek vermesi beklenir. Gerek üniversitelerimizin gerek TÜBİTAK başka. Çünkü yazılım ülkemizde çok ihtiyaç var.
Tabii.
Malumlarımız bu konu.
Ama dediğim gibi karşılaştırmaları mümkünse deney üzerinden yaparsak çok daha gerçekçi olur. Çünkü ANSYS'in de ne kadar neye yaklaştığını bilmiyoruz.
Evet, tabii. Deneyler. Siz zaten yıllardır daha çok tasarımla ilişkili çalışmalar yaptınız. Deneyleri belki başka ülkelerde, yerlerde Türkiye'mizde yaptırdınız.
Evet.
Ama şu anda direkt deneyle uğraşmaktasınız.
Evet, o evet.
Alandasınız zaten, çalışıyorsunuz.
Tabii, tabii. O bakımdan yani şey olarak eğer deneyle doğrulanmamış bir analiz sadece renkli bir sonuçtur.
Farkları söyleyebilirsiniz. Süremiz var. Buyurun.
Onu söyleyebilirim. Bu ANSYS ya da işte sonlu elemanlar programı ve CFD programları çok pahalı birer Göz boyama programlarıdır. İstediğiniz sonucu çıkartabilirsiniz bunlardan. Ama ne çıkartmayı bildiğiniz sürece doğru sonuç alırsınız. Yani herhangi bir deneyle karşılaştırabildiğiniz sürece sonucu doğrulayabildiğiniz sürece sonuçlarınızı, analiziniz doğrudur. Kısaca.
Teşekkür ediyoruz.
Evet. Bir